El Kaide terör örgütünün başı Usame Bin Laden'in öldürülmesi özellikle on bir Eylül saldırılarında yakınlarını kaybedenler tarafından büyük memnunlukla karşılandı. on bir Eylül saldırılarında hayatını kaybeden itfaiye eri Christopher'ın annesi Maureen Santora, adaletin geç de olsa sağlandığı ve acılarının biraz da olsa azaldığı görüşünde.
I was just overjoyed. I, I've been waiting. I've been waiting for this day.
Çok memnunum.
I've been waiting for him to be found.
Yıllardır bugünü bekliyordum.
As we were watching T V, this uh, interruption came on the news, and um,
Yıllardır onun ele geçirilmesini umut ediyordum. Biz televizyon seyrederken bu haberi aldık. İlk duyduğumuzda adeta nefesimiz kesildi.
we just sat in our chairs. We were just speechless. We didn't talk to each other.
Koltuğumuzda bir müddet öylece çakılı kaldık.
We didn't, you know, say, wow, isn't this great? We just sat quietly together and we listened.
Birbirimizle konuşamadık. Bir sevinç gösterisi yapamadık.
And um, we've been married a while, so we kind of sense, you know, how the other person feels.
Sadece sakin bir şekilde oturup haberi sonuna kadar dinledik.
But we were both very, very elated.
Biz çok uzun zamandır evliyiz ve bu yüzden birisi diğerinin ne hissettiğini hemen kestirebiliyor.
We were thrilled that the day had finally come when, um, you know, the organizer of Al-Qaeda finally met his demise and was finally killed.
Sonunda bu saldırıları düzenleyen kişinin öldürülmesinden çok memnun olduk.
I guess all the people, and I imagine, I'd like to think that all the people that were murdered, you know, out of hatred on September eleventh are celebrating tonight.
Sonunda beklediğimiz gün geldi. El-Kaide'nin liderinin öldürülmesinden çok mutlu olduk. on bir Eylül'deki terörist saldırılarda yakınlarını kaybeden bütün herkesin bu gece kutlama yapacağını tahmin ediyorum.
They're just celebrating that good outweighed evil, and evil was uh, given a very swift blow tonight. Looks like he's smiling.